Herkese merhabalar. Bugün yine zıpkınımı kapıp denize attım kendimi. Hava güzel, su berrak. Umarım güzel bir dalış olur. Nefesimizi tutup balıkların peşine düşeceğiz. Kısmetimizde ne varsa artık. Bakalım su altı bize neler gösterecek. Hadi hep birlikte görelim neler olacak. Geçen kefal sürüsünden birine odaklanmakta zorlanıyorum. Atışım da ıska. İlk atış ısınma diyelim. Her an kaya altına kaçmak için tetikte bekleyen kikla. Yumuşak olan karın bölgesine geldiği için şişi çekmiyor, yanına giderek tutuyorum. Yırtması an meselesiymiş. Az daha gidiyordu. Balığı söndürme işlemini bir an önce yapıyorum. Daha önce de sırt kısmından vurulmuş, şu ana dek kurtulmayı başarmış. Bekletmeden gelen kefal sürüsü. Görüntüsü ve desenleri harikulade olan zararsız bir tür vatoz balığı.
Derin bir nefes alıp kayaların kumluk alanla birleştiği yere yatıp balıkların dikkatini çekebilmek için gırtlaktan sesler çıkararak beklemeye başlıyorum. Sürü öylece gelip geçiyor. Arkada kalmış bir çift kefale atış yapıp birini alıyorum. Sürüden ayrılanı kurt kapar atasözünü doğruluyorlar.
Üstümde uçuşan martılar. Son ana kadar fark etmediğim kikla. Sular soğuduğunda gördüğüm bu vatoz türü kumun altına saklanabilmekte oldukça usta. Yok oldu resmen. Günün son avı olan kikla balığı ile dalışımı burada sonlandırıyorum.
Su altı yine huzur verdi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz destek olmak için kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki macerada görüşürüz.